Herkese merhaba. Konsol ekranına geri döndük çünkü bu dersimizde bahsetmem gereken bazı işleçler var bir sonraki dersimiz için. Bu dersimizde de onlardan bahsedeceğiz. Karşılaştırma işleçleri bunlar. Karşılaştırma operatörleri de diyebilirsiniz. Ve biz bu dersimizde bool adında yeni bir veri tipinden bahsedeceğiz. Karşılaştırma işleçleri şu şekilde: büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, çift eşittir ve ünlem eşittir. Bu dersimizde bunlardan bahsedeceğiz. Bool veri tipine geri dönelim. Bool veri tipi iki tane değer almaktadır. Ki alabilmektedir daha doğrusu. True veya false değerleri. Bu ikisinden birini alır. Doğru veya yanlış, var veya yok, 1 veya 0 bu şekilde düşünebilirsiniz. Sözlü bir tanım yapmak yerine örneklerle deneyerek açıklamayı tercih ederim. Bir A değişkeni tanımlayalım. Buna true değerini verelim. Bizim bir değişkenin bool değerini öğrenmek için kullandığımız bir fonksiyonumuz var. Bool fonksiyonu. Bu şekilde yazdığımızda A değişkeninin bool değerini öğrenmiş oluyoruz. A'yı true olarak tanımladığımız için A'nın bool değeri true'dur. A'yı biz eğer false olarak tanımlasaydık A'nın bool değeri false olacaktı. Python'da bir değişkenin değeri false değilse değeri olan her değişken true olarak kabul edilir. Örneğin biz A'yı bu şekilde bir karakter dizisi olarak tanımlarsak bunun bool değeri true olacaktır. Biz hatta A'yı bu şekilde bir boşluk karakteri bile olarak tanımlasak A'nın değeri yine true olacaktır. Fakat biz A'yı eğer şayet bu şekilde tanımlarsak bu sefer A'nın bool değeri false olacaktır. Çünkü buradaki boşluk karakteri bile bir karakter olarak kabul edilirken A'yı bu şekilde tanımlarsak bunun bool değeri false olarak kabul edilecektir. Şimdi bool değerini, bool veri tipini karşılaştırma işleçleriyle kullanalım. O zaman ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Biz eğer Python konsoluna bu şekilde bir işlem yazarsak ve enter'a basarsak true çıktısını alıyoruz. Çünkü bu işlem doğru bir işlemdir. Bunun tam tersini yazarsak ise false çıktısını alırız gördüğünüz gibi. Bu şekilde karşılaştırma işleçlerini kullanabilirsiniz. Örneğin 5 büyük eşittir 5 dediğimizde true çıktısını alıyoruz. Çünkü bu işlem doğru bir işlemdir. 5 5'ten büyük olmasa bile eşittir. O yüzden işlem doğrudur. Bu şekilde dediğim gibi karşılaştırma işleçlerini kullanabilirsiniz. Size bu şekilde bool değerleri verecektir. İki tane önemli, daha doğrusu diğerlerinden farklı diyebileceğimiz operatör var. Karşılaştırma operatörü var. Çift eşittir ve ünlem eşittir. Şimdi biz şu ana kadar tek eşittir kullandık değişken tanımlarken bu şekilde. A'nın değerini 5'e eşitlemiş oluyoruz bu şekilde bir işlem yaptığımızda. Çift eşittir ise Karşılaştırma işlemi yapmaktadır. Örneğin biz eğer bu şekilde yazarsak bu aslında Python'a A 5'e eşit mi sorusunu sormak demektir. Ve true çıktısını görüyoruz. Çünkü bir önceki satırda, bir üst satırda biz A'yı 5 olarak tanımladık. Biz eğer örneğin bu şekilde yazsaydık bu 6 5'e eşit mi sorusu olacaktı Python için ve altta false bool değerini görüyoruz. Ünlem eşittir ise eşit değildir anlamına gelmektedir. Örneğin 5 eşit değildir 6 dediğimizde true çıktısını görüyoruz. 6 eşit değildir 6 dediğimizde ise false çıktısını görüyoruz. Karşılaştırma operatörleri ve bool değerleri bu şekilde. Bir sonraki dersimizde bunları kullanacağız. Karşılaştırma operatörlerini kullanacağız daha doğrusu. O videoda, o derste görüşmek üzere.